Darboğaz yememek imkansızdır. O nasıl oluyor? Şimdi darboğaz ne? İki bileşen var. Biri diğerinden yüksek ama alçak olanın hızında çalışmak zorunda. Neden? Onun hızına yetişemiyor öbürü. İşte mevzu da tam olarak bu. Sizin seçtiğiniz iki bileşenin ikisi de birbiriyle birebir uyumlu her zaman çalışamaz. Örnek veriyorum, bir oyun olur, işlemciyi de ekran kartında yüzde yüz kullanır. Ama bir başka oyun olur, ekran kartı yüzde seksen, işlemci yüzde yüz olur. Aynı sistemde bir başka oyunda işlemci yüzde otuz, ekran kartı yüzde yüz olabilir. Ama şunu da unutmayın. Darboğaz sadece ekran kartı işlemci değil. Ekran kartını beş bin seksen al, işlemciyi yedi bin sekiz yüz X üç D al. E RAM'den darboğaz yersin on altı gigabayt RAM'in varsa. Hadi RAM'i otuz iki yaptın. Anakartı gidip B altı yüz elli M B alırsan M S I'ın yine darboğaz yiyeceksin. Çünkü anakartın o işlemciyi besleyemeyecek. Bir süre sonra mouse'ları ısınacak ve performans kısmak zorunda kalacak. Yani darboğazdan kaçmak imkansız. Sisteminizin bir noktasında darboğaz olacak. Ve biz oyuncu olarak bu darboğazın hangi noktada olmasını istiyoruz? Ekran kartında olmasını istiyoruz. Zaten o yüzden sistem toplama siteleri hep işlemci, anakart, RAM diye gider. Size en son ekran kartını ve güç kaynağını seçtirir ondan sonra.